Merhabalar, hoş geldiniz. 6. sınıf 2. ünite vücudumuzdaki sistemler. 1. bölüm destek ve hareket sistemi. Açık konuşmak gerekirse bu ünitede neredeyse birçok sistemi işleyeceğiz. İlk olarak destek ve hareket sisteminden başlayalım. Öncelikle vücudumuzdaki hücreden biraz konuşalım. Canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre adı veriliyor. Hücrenin temel kısmı olarak en dışta bir zarı var, hücre zarı. Tam merkezinde yönetici molekülün yer aldığı çekirdek var. Çekirdekle hücre zarı arasında yumurta akı kıvamında bir sıvı yapıda olan sitoplazma var. Bu sitoplazma da açıkçası bizim faaliyetlerimiz gerçekleşiyor. Bunu yöneten de çekirdek. Mikroskobik olduğu için mikroskoplarla rahat rahat hücreyi gözlemleyebiliriz. Ya tabii çok büyük hücreler de var ama konumuz hücre olmadığı için çok ayrıntısına girmeyeceğim. 7. sınıfta hücreyi daha ayrıntılı işleyeceğiz. Her bir hücre farklı farklı görüntülere ve farklı yapılara, farklı görevlere sahiptir. Hatta mesela insanız ve farklı hücrelere sahibiz. Ama her birinin birazdan göreceksiniz zaten farklı görüntüleri ve farklı yapıları, hatta farklı görevleri var tabii ki de. Yaprak hücresi bitkiye ait bir yaprak hücresi. Gördüğünüz üzere köşeli yapıya sahip. Dolayısıyla bunun bir bitki hücresine ait olduğunu rahatlıkla anlarsınız. Bu hani size spoiler olsun açıkçası. Sinir hücresi, bütün beynimizin yönettiği her şey bu sinir hücreleriyle iletiliyor. Burada yuvarlak içerisine aldığım yerler ise verilerin iletildiği yerler sinir hücresinde. Burada kan hücresi var. Açıkçası bu alyuvar hücresi bu sene göreceğiz dolaşım sisteminde. Şöyle alyuvar hücresi. Burada bir dünya alyuvar hücreleri. Kas hücresi bu konumuzda göreceğiz. Şu anda karşınızda deri hücresi, kemik hücresi yine bu konuda göreceğiz. Ve başlayalım destek ve hareket sistemine. Aslında burada kısa bir özeti var. İlk kısmında, ya tek video olacak tabii ki. İlk kısmında iskelet sistemi üzerine konuşacağız. Hemen ardından kaslarımız hakkında konuşacağız. Destek ve hareket sistemi özetle nedir? Tüm hareketimizi sağlayan sistem destek ve hareket sistemidir. İskelet ve kaslardan oluşur. Vücudumuza şekil verir. Vücudumuzun dik durmasını sağlar. Kaslarla birlikte hareket etmemizi sağlar. Kan hücrelerinin üretiminde yardımcı olur. Kemikler içerisinde birazdan göreceğiz. Kalsiyum ve fosfor gibi mineralleri depolar. Yine kemikler içerisinde yine birazdan göreceğiz. Mineraller kemiğin dayanıklı olmasını sağlar. Zaten bu yüzden ısrarla süt vesaire süt ürünleri tüketmemiz isteniyor.
İskeletle başlayalım. İskelet dediğimiz şey kemik, kıkırdak ve eklemlerimizden oluşuyor. Şurada gördüğünüz iskelet ya vücudumuzdaki kemiklerimizin hepsini tek tek bilmemiz lazım. Ki az açıkçası çok da zor değil. Bazıları gayet mantıklı. En tepede kafatası kemikleri, yüzümüzde yüz kemikleri, hani başka ne olacak zaten. Boynumuzda boyun kemikleri. Hani burada ekstrem bir durum yok. Sonra şurada ön taraftakine köprücük kemiği deniliyor. Hani omzunuzun orada, omzunuza bağlayan, hani boynunuzu omzunuza bağlayan yer gibi düşünebilirsiniz. Hani ön taraftakine köprücük kemiği, arkadaki ise kürek kemiği, köprücük kemiği öndeki, arkadaki kürek kemiği. Sağda ve solda olmak üzere şöyle yuvarlak içerisinde aldıklarım kaburgalarımız. Hani akciğerimizi koruyor. Kaburga kemiklerinin tam ortasındaki yapı, hani vücudunuzda da bu esnada kendinize dokunabilirsiniz. Burada kendinizde kemiklerinizi hissedebilirsiniz. Tam ortasındaki yapı ne kemiği? Göğüs kemiği. Daha sonra pazu kemiği mesela, bu da ekstrem bir şey değil. Gayet de mantıklı. Pazu kemiği bir tane. Şu daha alta geldiğimizde ise ikiye ayrılıyor. Arkadaki dirsek kemiği, arkadaki dirsek kemiği, öndeki de burada yazmamış herhalde, ben ekleyeyim. Yazmamış. Ön kol kemiği yazmamış. Ekleyeyim şuraya ben. Şöyle öndeki. Zaten sürekli sorularda ve karşımıza gelen etkinliklerde sürekli tekrar edeceğiz. Nerede kaldık? Ön kol kemiğinde. Bak yine ekstrem değil. Bilek kemiği, parmak kemikleri, el kemikleri de diyebilirsiniz. Bacağa geldik. Bacakta üstteki uyluk kemiği. Yine alttaki ikiye ayrılıyor. Tıpkı koldaki gibi. Alttakinde öndeki kaval kemiği. Zaten futbol oynayanlar bu arada kaval, baldır, dirsek. Hani bunlar da köprücük. Bunlara aşinadır. Yani açıkçası birçoğunuz aşinasınız. Öndeki kaval kemiği, arkadaki baldır kemiği. Arkadakini hissetmeniz zor olur açıkçası. Biraz aşağılara doğru. Ayak kemikleri. Ayakta da işte tarak kemikleri. Hani derler kimisinin ayağı taraklı, daha geniş oluyor. Kiminin ayağı ise taraklı değil. Geniş olmayan bir ayak oluyor. Böyle. Tekrar ediyorum en başından. En tepede kafatası kemiği, yüz kemikleri, boyun kemiği. Hemen geldim. Önde köprücük kemiği, arkada kürek kemiği. Şurada kaburgalar sağda ve solda olmak üzere kaburgaların ortasında göğüs kemiği. Daha sonra kola geldiğimde üst taraftaki pazu kemiği. Aşağı doğru indim. Ön taraftaki ön kol kemiği, burada yazmıştım. Arkasındaki dirsek kemiği, el bilek kemikleri, el kemikleri, parmak kemikleri, uyluk kemiği, Daha sonra bunun da önde olanı kaval, arkadaki baldır kemiği, ayak bilek kemikleri diyebilirsiniz. Ayak kemikleri diye ayırabilirsiniz. Kemik çeşitleri. 3 çeşit: uzun, kısa, yassı. Tanımları da gayet mantıklı. Uzun kemiklerde boyu enine göre uzun olanlar. Bu yani. Boyu enine göre uzun olanlar. Kısa kemiklerde boyu ve eni yaklaşık aynı uzunlukta olanlar. Yassı kemikler ise eni boyundan daha fazla olan kemikler. Ve çoğunlukla şekilsiz kemikler açıkçası yassı oluyor. Bunları birazcık düşündüğünüz zaman rahatlıkla bulabilirsiniz. Şekle de baktığımızda örnek veriyorum. Kol kemiklerine bakar mısınız? Kol kemikleri gayet de uzun uzun kemikler. Enine göre uzun olan kemikler. Aynı şekilde bacak kemikleri direkt olarak gözümüze batıyor zaten. Kol ve bacak kemikleri direkt olarak uzun kemiklere örnek olarak verilebilir. Zaten çok çıkanlar üzerinde konuşmak hani daha bir sizi rahatlatır. Pazu zaten kol kemiğiydi. Ön kol kemiği alttakinin ön taraftakiydi. Uyluk kemiği bacağımızda, baldır kemiği, kaval kemiği, bunların hepsi uzun kemikler. Kısa kemikler ise el ve ayak bilek kemikleri kısa kemikleri örnek olarak gösterilebilir. Yassı kemikler şekilsiz demiştim. Kafatası kemiği, yani kafatasınızı uzun deseniz olmaz, kısa deseniz olmaz. Yassı kemikler. Aynı şekilde kaburga kemikleri, kürek kemiği, bunlar yassı kemiklere örnek. Bu arada az önce bahsetmedim, omurgamız da var. En arkada şöyle omurgamız da yer alıyor. İskelet üzerinde numaralandırılmış kemikleri uzun kısa yassı. Süper bir etkinlik. Bak demiştim zaten sürekli bir tekrar edeceğiz diye. 1'e geldim. Birin önce kemik çeşidini buluyorum. Birin kemik çeşidi ne? Kafatası kemiği. Kafatası kemiği neydi? Yassı kemik. 2 bir kol kemiği olan ne? Pazu kemiği. Pazu kemiği yani kol kemikleri ve bacak kemikleri neydi? Uzun kemik. 3 omurlarımızdan bahsediyor. Omurga. Omurgaların belli bir şekli var mı? Hayır. O zaman ne? 3 omurgamız. Omurga kısa kemik. Şu, omurlardan bahsediyor aslında. Şunlar yani. Şöyle. Kısa kemik. Neredeyiz? 4. 4 bir kol kemiği olan ön kol kemiği. Şöyle çünkü önde gibi duruyor. Bu arada arkadaki olan dirsek kemiği de olsa, ön kol kemiği de olsa her türlü ne? Uzun kemik. 5 süper. Kalça kemiği. Belli bir şekli var mı? Hayır. O zaman ne? Yassı. 6 bir bacak kemiği. O zaman ne? Uzun kemik. 7 bir bacak kemiği olan baldır kemiği arkadaki. Baldır kemiği bacak kemiği olduğu için uzun kemik. 8 ayak bilek kemiği. Ayak bilek kemikleri neydi? Kısa kemik. El bilek kemikleri neydi? Kısa kemik.
Kemiklerle ilgili hangileri doğru? Boyu enine göre daha uzun olan kemiklere uzun kemik denir, doğru. Kafatasımız kısa kemiklere değil yassı kemiklere örnektir. Vücudumuzda 3 çeşit kemik çeşidi bulunur. Uzun, kısa, yassı. 1 ve 3 doğru. Kıkırdak. Kıkırdak doku vücudumuzda burun, kulak kepçesi. Zaten görüyorsunuz, evet bir kemikleşme var burnumuzda. Ama burnumuzun ucuna dokunduğunuzda rahatlıkla sağa sola yukarı aşağı hareket ettirebiliyorsunuz. Neden? Kıkırdak yapıda. Kulak kepçemiz aynı şekilde hareket ettirebiliyoruz. Neden? Kıkırdak yapıda. Soluk borumuz, bunu hani dokunmanız mümkün değil. Ama soluk borumuzda ve hatta kemik uçları da kıkırdak yapıda. Kemik uçlarının kıkırdak yapıda olmasının bir sebebi var. Çünkü kemikler sürekli hareket halindeyiz ve aralarında sürekli birbirleriyle temas halindeler ve hareket ediyorlar. Tıpkı açık konuşayım, hani örnek veriyorum bisiklette. Bisiklette pedal çeviriyorsunuz ve o pedalı çevirdiğinizde sürekli bir temas halinde olan zincirler var. Bu zincirleri yağlamazsanız ne olur? Bir süre sonra çok zorlanırsınız ve onlar aşınır. Aynı şekilde kemiklerin aşınmasını engellemek için kıkırdaklar kemik uçlarında var. Kemiklerin birleşme noktalarında zaten kemik uçlarında olmasının sebebi bu. Omurgadaki omurlarda da aynı şekilde kemikler arasında bulunuyor. İnsan embriyosunun iskeleti ilk dönemde sadece kıkırdaktan oluşuyor. Bebeklik döneminden bahsediliyor. Büyüdükçe artık bu kıkırdak yapılar kemikleşmeye başlıyor. Fakat burun ucu ve kulak kepçesi hiçbir zaman kemikleşmiyor. 20'li yaşlara kadar, yani ergenliğin bitimine kadar kemikleşme devam ediyor. Yaş ilerledikçe ise iskeletimizde bulunan kıkırdak miktarı azalır. Kemikleşmenin artması demek. Kemikleşmenin artması bir süre sonra artık kırılganlığın artması demek. Yeni doğan bebeklerin başında kıkırdaktan oluşan şöyle bıngıldak adı verilen bir yapıda bulunur. İlerleyen zamanda kemikleşerek bıngıldak kafatası kemiğini oluşturur. Burada mesela örnek olarak gösterilmiş bebek iskeletinde çoğunlukla kıkırdak oluşurken yetişkin iskeletinde sadece kemik uçlarında aşınmayı engellemek için bir kıkırdak söz konusu. Buradaki yapıyı da birazdan inceleyeceğiz kemiği ayrıntılı bir şekilde. Eklemler yine kemiklerin bağlanma noktalarında eklemler var. Yine aşınmayı engellemek için eklemler kemiklerin bağlanma noktalarında var. Eklem bağı kemiklerin birbirine bağlanmasını sağlıyor. Tam olarak şöyle, şöyle. Eklem sıvısı şu mavili sıvı. Kemiklerin hareketini kolaylaştırıyor. Kemik uçlarının aşınmasını asıl önleyen zaten eklemin görevini üstlenen eklem sıvısı.
Kıkırdak da zaten kemiklerin ucunda var demiştik. Az önce konuşmuştuk. Kemik uçlarının hareketi sırasında kemiklerin birbirine zarar vermesini engelliyor. Eklem de 3 çeşide ayrılıyor. Oynar eklem, yarı oynar eklem ve oynamaz eklem. İsimlerinden anlaşılacağı üzere oynar eklem hareket yeteneği fazla olan, yarı oynar eklem hareket yeteneği kısıtlı olan, ya bir hareket ettiriyorsunuz ama her yöne değil. Oynamaz eklem ise hareket yeteneği yok direkt olarak. Örnek verecek olursak tıpkı uzun kemiklerde hani kol ve bacak demiştik ya, aynı mantıkla oynar eklemleri kol ve bacak kemiklerimizi verebiliyoruz. Rahatlıkla her yöne rahat bir şekilde oynatabiliyoruz. Yarı oynar eklemi ise omurlarımızı verebiliyoruz. Hani evet arkaya doğru hatta öne doğru bir eğilme hareketi yapabiliyoruz. Ama nereye kadar? Bunun bir sınırı var. Oynamaz eklem ise mesela kafatasınızı oynatamazsınız. Boynunuz sayesinde bir şeyler oynatabilirsiniz. Boynunuz da bu arada boyun kemiklerinin bitiminde omurlarımız, omurgamızın başlangıcı söz konusu. Bunlar zaten birbirine bağlı. Hareket etmesi de zaten ondan kaynaklı. Yani orada bir yarı oynar eklem var. Ama kafatasımızı zaten hareket ettirmiyoruz. Göğüs kafesi aynı şekilde oynamaz eklemlere örnek. Kuyruk sokumu arkada kalça kemiğinin yukarısında omurganın bitiminde yer alan kuyruk sokumu. Oynamaz eklem. Az önce gördük eklemlerde eklem sıvısı vardı ya. Eklem sıvısı yalnızca oynar eklemlerde var. Çünkü hareket yeteneğini arttırıyor. Burada çok güzel el kemiklerini vermiş. Bakın bilek kemikleri. Mucize resmen, bir dünya kemik var. Parmak kemikleri. Sağ diz ekleminin önden görüntüsü. Yukarıdaki neydi zaten? Uyluk kemiği biliyoruz. Öndeki kaval kemiği, arkadaki baldır kemiğiydi. Eklemimiz var. Burada uyluk kemiğimizin ucunda, kemik ucunda kıkırdağımız var. Daha sonra çok ince aynı şekilde burada birleşen kaval kemiğinin ucunda da beyaz yapıda kıkırdak görüyorsunuz. Daha sonra liflerle zaten birbirine bağlı çok ince. Hemen arasında bir menisküs var. Ve bu şekilde birbirine zarar vermeden, aşınmadan hareket edebiliyor. Bacağımızı hareket ettiğim ile alakalı güzel bir video. Burada omurgamız. Bak kuyruk sokumunu göstermiş. Omurganın en sonunda bitiminde demiştik zaten. Belimize denk gelen, sırtımıza denk gelen ve boynumuza denk gelen kısımları göstermiş.
Videoda az önce söylediğimi doğruluyor zaten. Belli bir yere kadar hareket edebiliyoruz. Hatta orada kafatasımızı değil aslında hareket ettirdiğimiz kısım nereydi? Boyun omurlarımız. Dolayısıyla kafatasımız oynamaz. Omurlarımız yarı oynar eklem. Kafatası. Kafatasımızda gördüğünüz üzere zaten burada da ayrılmış birbirinden farklı farklı birleşme yerleri olan bir dünya kemikten oluşuyor ve hepsi de oynamaz eklem. Eşleştirme yapmamızı istiyor. Omurga neydi? Yarı oynar eklem. Kafatası oynamaz eklem. Kol ve bacaklarda oynar eklem. Kaslar. Kaslar ise gördüğünüz üzere 3 çeşit. Kalp kası, iskelet kası, düz kas. İskelet kasının bir diğer adı da çizgili kas. Kasların görevi ne peki? İç organların çalışmasını, iç organları koruyan yapı, kanın damarlara taşınmasında görevli ve hareket etmemizi, kemikle birlikte hareket etmemizi sağlayan yapı aslında kas. Demiştim zaten az önce 3 çeşit kas var diye. Düz kas, çizgili kas, diğer adı iskelet kası ve kalp kası. Düz kasa bakacak olursak, düz kas bir kere iç organlarımızı koruyan kastır. Yani sana soruda verilen tüm iç organlarımızı, kalp hariç, tüm iç organlarımızı düz kas diye yapıştırabilirsin. Burada örnek vermiş: mide, bağırsak, yemek borusu, idrar torbası, tüm iç organları düz kas koruyor. Şimdi mantıken hani yemek borunuzu, midenizi, bağırsağınızı mesela sana pazunu sık dediğinde rahatlıkla kolunu sıkabilirsin. Neden? Çünkü sen bu kolunu sıkmak istedin. İstemli çalışıyor. Ama gidip de mideni sık ya da yemek borunu sık diye birisi sana yemek boru kasını sık dediği zaman sıkabilir misin? Hayır. Çünkü zaten onlar istemsiz çalışıyor. İsteğimiz dışında çalışıyorlar. Düz kaslar. Hareketleri yavaş. Çünkü sürekli çalışıyorlar. Dolayısıyla çabuk yorulmamaları lazım. Bunlar tek çekirdekli. Hücreleri beyaz renkte. Şurada hafif bir zaten diğerlerine göre renginde bir açıklık görüyorsunuz.
Ve mekik şeklinde. Çizgili kas ise çift çekirdekli. Çok çekirdekli diye de görebilirsiniz bu arada sorularda. Kırmızı renklidir. Bunu zaten şöyle hani dana eti, tavuk eti, balığın ya da böyle yediğimiz kısımları kaslarını yiyoruz biz. Aynı şekilde orada kırmızı et de yesek, beyaz et de yesek ne olursa olsun hep kaslarını yiyoruz. Mantıken baktığınızda hani marketlerde satılan etlere baktığınızda hangi renk? Kırmızı renkte. Biz onların çizgili kaslarını yiyoruz. Hücreleri zaten kırmızı renkte, böyle aklınızda kalabilir. Adı üzerinde çizgili olmasının sebebi, çizgili diye adının olmasının sebebi çizgili yapıdadılar. Bunlar aslında lif görüntüleri var. İskelet ve kemiklerin yanı sıra gözlerin etrafında dil içerisinde bulunur. İstemli çalıştırdığımız her yerimizde çizgili kas bulunur. Gözünüzü sağa sola yukarı aşağı, kolunuzu istediğiniz yöne, ayağınızı bacağınızı istediğiniz bir şekilde hareket ettirebiliyorsanız demek ki oralarınızda çizgili kas vardır. Dolayısıyla bunlar isteğimizle yani istemli çalışırlar. Hareketleri hızlı, ani olarak tepki veriliyor. Hani bu tiklerimiz falan oradan da aklınızda gelebilir. Hareketi hızlı olduğu için çabuk yoruluyorlar. Hani bu koştuğumuzda vesaire bir yorulma işlemi var. Tüm gün çalışan düz kas, kalp kası ne yapsın? Kalp kası. Adı üzerinde kalpte bulunuyor. Bunu diğer iç organlardan ayıran, yani düz kastan ayıran bazı özellikleri var. Öncelikle düz kas beyaz renkteydi. Fakat kalp kası kırmızı renkte. Yani açıkçası kalp kasına baktığınızda sanki dışarıdan baktım mesela kalp kasına, dersin ki aa bu çizgili kas. Ama çalışma şekline baktığınızda ise düz kas gibi çalışıyor. Çünkü düz kas nasıldı? İstemsiz çalışıyordu. Kalp kası da aynı şekilde istemsiz çalışıyor. Kalbinizi istediğiniz zaman durdurup istediğiniz zaman çalıştıramıyorsunuz. Yalnızca kalp organında bulunuyor. Adı üzerinde zaten kalp. İstemsiz çalışıyor. Az önce dediğim gibi. Anne karnından ölüme kadar hızlı bir şekilde çalışıyor ama çabuk yorulmuyor. Aha işte düz kastan ayıran bir diğer özellik. Dediğim gibi görünüm olarak çizgili kasa benziyor. Çalışma şekli olarak ise düz kasa benziyor. Burada kas çeşitlerini göstermiş. Kalp kasına baktığınızda sanki çizgili kası andırıyor. Fakat çalışma şekli dediğim gibi düz kastı. Düz kas ise rengi biraz daha açık, beyaz renkte diyoruz. Tek çekirdekli, bunlar çift çekirdekli, çok çekirdekli şeklinde. Aşağıda kaslara ait özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden sadece düz kaslara ait özelliklerin başındaki rakamları kullanarak 4 basamaklı sayı.
Hızlı kasılır diyor. Hızlı kasılan neydi? Çizgili kas. Bu yüzden çabuk yoruluyordu. Çabuk yorulmaz diyor. Şimdi sadece dediği için çabuk yorulmazı düz kasa alamayacağım. Evet, düz kas çabuk yorulmaz fakat kalp kası da çabuk yorulmazdı. Midenin yapısında bulunur. Süper. Midenin yapısında düz kas bulunur. Çünkü mide bir iç organdır. Kalp dışındaki tüm iç organları düz kas diye yapıştıracaktık. Yavaş ve düzenli çalışır. Süper. 4 de var. Yavaş ve düzenli çalışır. Kalp kası da düzenli çalışırdı fakat o hızlı çalışırdı. Sadece kalbin yapısında bulunan kalp kasıydı. Göz kapağımızda çizgili kas bulunurdu. Nasıl anladım? Çünkü istediğim bir şekilde hareket ettirebiliyorum. İstemli çalışanlar çizgili kastı. Tek çekirdeğe sahip olanlar neydi? Düz kastı. İskelet kası da denilen çizgili kastı. 3, 4, 7. 4 basamaklı sayı demiş. Çok büyük ihtimalle çabuk yorulmazı da almış. Ama sadece dediği için çabuk yorulmazı alamam. Çünkü çabuk yorulmaz kalp kasına da aittir. Peki kaslarımız nasıl çalışır? Kaslarımızda kasılıp gevşeme özelliği var. Kaslarımız kasılıp gevşediğinde iskeletimiz eklem yerlerinden oynayarak hareket ediyorlar. Kemikleri hareket ettiren kaslar çiftler halinde bulunuyor. Burada çok güzel bir örneği var. Kaslar bulunduğu yere göre aynı anda kasılıp gevşeyerek veya karşılıklı iki kasın zıt yönde hareket etmesiyle çalışırlar. Birazdan örnekte ayrıntılı göstereceğim. Bu çift olarak çalışan kaslardan birisi kasılırken bir diğeri gevşer. Şimdi burada normal bir şekilde duran bir kolumuz var. Bir numaralı yapı pazu kası. Bir numaralı yapı var. Pazumuzun olduğu yer. 2 de arka kol. Bir biceps, iki triceps. Hani kas çalışan insanlar biliyorsunuz. Burada aldınız ve bir şey, burada sanırım kürek çeken bir arkadaşımız var. Küreği çekti, pazusu şişti. Aha, ne oldu? Kasıldı. O zaman 2 ne oldu? Gevşedi. Bak burada 2 kasılıydı. Biraz şişkindi. Burada ise 1 şişti, kasıldı, 2 gevşedi. Böyle ittirirken arkadaki kas kasılmıştı. Öndeki gevşemişti. Bir numaralı kısım gevşemişti. Çektiğinde ise 1 kasıldı, 2 gevşedi. İşte burada da göstermiş zaten. Pazusunu sıkıyor. Burada bisepsleri kasılmış. Triceps gevşek. Burada serbest bıraktığında ise tricepsi kasılmış, bisepsi gevşek.